Arkadaşlar, sizlerden çok özür diliyorum. Kaç gündür video atamıyorum arkadaşlar. Bugün size yeni videomu atacağım. Bugün size kangal tasmasının tanıtımını atacağım. Bu bildiğiniz zilli tasma arkadaşlar. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Bakın, izleyin böyle arkadaşlar. Şurada boncuklar var. Bunları ben bu tasmayı kangallarıma atacağım. Kangallarıma koyacağım arkadaşlar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu bildiğiniz bir kangal tasması arkadaşlar. Bunun hiç zil takacağı yoktu. Vidalardan yaptım. Çok güzel ses çıkıyor bunlardan arkadaşlar. Burada boncuklar var. Bizim koyunlarımızın boncuklarını kestim. Şöyle yapışkan bir yapıştırıcıyla yapıştırdım. Çok sağlam arkadaşlar. Şurada zincirimiz. Tepeye ben bir yer yapacağım arkadaşlar. Orada kangal besleyeceğim. İki tane alacağım. Bir tane kız, bir tane erkek. Babam kızıyor diye bizim babam her zaman kızıyor. Kangal besleme oğlum, boş iş diyor. Ben de bizim evde besleyemeyeceğim. Kendim karar verdim. Tepeye bir çiftlik gibi bir yer yapayım dedim. Yapacağım, orada besleyeceğim. Kimse bana karışamaz zaten arkadaşlar. Zaten söz konusu babalar oğullarına istediği gibi karışabilir. Zaten şunları da koyayım yerine. Burası benim üstlük yerim arkadaşlar. Çok dağınık görünüyor. Of, ne güzel değil mi? Arkadaşlar, size bunun konusunu anlatayım. Bunlardan çarşıdaki nalburlarda satıyor arkadaşlar. Bizim çarşıda iki tane bir nalbur var. Bir tane neydi lan o abinin ismi? Bir tane Yücel abi diye biri var. Saman satıyor ineklere, koyunlara. İşte diyelim bir koyunun var. Samanı bitti. Yücel abiden alıyorsun. İşte o Yücel abi de kangal tasmaları, kangallara diken tasmalar, keser, çivi satıyor. Nalburcu. O da bunlardan satıyor arkadaşlar. Eğer siz beni izleyenlerden biri buradaysa, mesela diyelim benim bir takipçim burada beni izliyor. Belki benim takipçimden biri de burada yaşıyordur. Eğer benim takipçilerimin bazıları burada yaşıyorsa bizim çarşıyı biliyordur benim takipçilerim. Onlar gitsinler Yücel abiden alsınlar. Yücel abi de böyle kolyeli boncuklar var böyle. Aralarında Türk bayrağı da var. Onlardan da alırlar.
Bir tane de şu telefon tamircisinin T solunda bir tane daha nalburcu var. Orada boncuk tasmalar satılıyor. Ben de zaten bundan bir tane daha alacağım çarşıdan. Ben bunu satın almadım. Kendim yaptım arkadaşlar. Zaten çok güzel tasmalar var. Arkadaşlar bunları da kullanmayacağımı sanmayın ha. Şuralara da zil takacağım arkadaşlar. Buralara da zil takacağım. Top zil, hani yumruk gibi ziller var. Onlardan da takacağım. Arkadaşlar ben bugün bu videoyu bitirmeyeceğim. Videoyu durduralım. Yok ya, durdurmayalım ya da. Şu zilleri de size göstereyim. Koyalım şunu arkadaşlar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni atın. Sevdiyseniz de abone atın arkadaşlar. O durum size kalmış zaten. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazlasını izlemek istiyorsanız Murat Puro 55'e girin ve görün. Sizi seviyorum. Bay bay.